Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomda sizler tarafından beğenilir. Öyleyse videoma geçelim sevimli oyuncular. Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten sizler için göz okşayan çok güzel fotoları yine bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle güzel çiftimizden çıkan en son foto ve haberlerden ilk haberdar olma şansını da kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.